Ali Bostancı İnşaat'ta Fatoş Hanım'la birlikteyiz. Fatoş Hanım merhaba.
Merhaba Seda Hanım.
Fatoş Hanım, geçtiğimiz haftalarda Bursa Real projesini izleyicilerimize aktarmıştık. Bu projenin şu anki durumu nedir?
Şu anda oradaki projemizde beş bloğumuz Temmuz ayında krediye girecek ve Ağustos ayında müşterilerimize Allah nasip ederse oturtmuş olacağız. Onun haricinde de yıl sonuna kadar, bu yılın sonuna kadar da on dört bloğumuzu tamamlayıp e, satmış olduğumuz müşterileri evlerine geçirmeyi planlıyoruz. Daha sonrası biliyorsunuz burası yirmi dokuz bloktan oluşuyordu. on beş bloğumuzun inşaatı da bu arada devam edecek.
Ee, geçtiğimiz programda anlatmıştınız ama tekrar hatırlatmak adına soruyorum. Bu dairelerin özellikleri ve tiplerini anlatır mısınız tekrar bize?
Tabii ki orada bir artı bir bahçe katlarımız vardı altmış dokuz bin liraya. iki artı bir bahçe katlarımız seksen dokuz bin lira. iki artı bir normal katlarımız doksan dokuz metrekare netli doksan dokuz bin lira. üç artı birlerimiz de yüz on beş bin, yüz yirmi ve yüz yirmi beş bin olmak üzere fiyat aralığımız bu şekildeydi. üç artı birlerimizin net kullanım alanı yüz on yedi metrekare, yüz kırk üç metrekare de brüt alanından oluşuyor. Yüzme havuzu, basketbol, voleybol sahası bulunan, e, sosyal aktiviteleri olabilecek, alışveriş merkezi e, müşterilerimizin hemen e, çok yakınında olabilecek bir projemizdi burası.
Peki yeni projeleriniz var mı?
Tabii ki inşaat firması olup da yeni proje olmaması mümkün değil. Şu anda gözdemiz e, Bursa Real'den sonra Mudanya'daki iki yüz seksen konutluk bir projemiz. Şimdi buradaki e, metrekareleri söylemeyeyim ama daire tiplerimiz bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve e, dublekslerden oluşan bir proje olacak. Ve birinci kat seviyesinden bile e, Mudanya Denizi'ni müşterilerimiz görebilecek. Manzarası süper. E, yine tabii deprem yönetmeliğine uygun e, fore kazık temelleriyle beraber e, inşaatımızı kaliteli, güvenli yaparak orada yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkürler Fatoş Hanım.
Biz teşekkür ederiz Seda Hanım.
Sizler de uygun şartlarda ev sahibi olmak istiyorsanız Ali Bostancı İnşaat'a bekliyoruz.